Herkese iyi çalışmalar. Hikayelerle phrasal verb çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tarih sansasyonel olaylara şahit oldu ve olmaya müsait. Bunlardan biri de Genç Osman'ın öldürülmesi. Genç Osman yeniliklere açık, farklılıklara çığır açmak isteyen bir sultandı. Yeniçeriler sarayda çok masraflı olmaya başladılar. Devlet hazinesi gereksiz masraflarla zorlanıyordu. Genç Osman Yeniçerilerin maaşlarını azaltmak istedi. Ulufe denilen her üç ayda bir verilen primi kesmek istedi. Çünkü yapılan yorumlarda masrafların asıl nedeni Yeniçeriler olduğu anlaşıldı. Bunun aslında Yeniçerileri ortadan kaldırmak istenmesi gerçeği ortaya çıkmıştı. Bunu anlayan Yeniçeriler ayaklanma yapmaya başladı ve ülkede kargaşa devam etti. En sonunda saraya baskın yapan Yeniçeriler Genç Osman'ı tahttan indirdi ve idam etti. Osmanlı'nın ismini taşıyan bu adam, bu adamı devirdiler. Yepyeni bir hikayelerle phrasal verb'le tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.